Onkomer Onkoloji Merkezi'nden herkese merhabalar. Bilindiği üzere radyoterapi kanser hastalığında oldukça yaygın kullanılan önemli bir tedavi modalitesi. Ama ben bugün radyoterapinin kanser dışındaki kullanımından bahsetmek istiyorum. Radyoterapi yaklaşık 100 yıldır hastalıkların tedavisinde kullanılan bir yöntem. İlk yıllarda biyolojik dokular üzerindeki etkisi çok anlaşılmamıştı doğal olarak ve akneden tutun işte epilepsiye kadar bir sürü hastalıkların tedavisinde etkisi araştırıldı. Radyasyonla ilgili biyolojik etkiler anlaşıldıkça ve başka alternatif tedavi yöntemleri de geliştikçe radyoterapinin iyi huylu hastalıklarda kullanım sıklığı gitgide azaldı. Ama hala daha günümüzde radyoterapi ile iyileştirdiğimiz bir grup kanser dışı hastalık var. Biraz bunlardan bahsetmek istiyorum. Radyoterapi biyolojik dokuya etkileştiği zaman birbirinden farklı mekanizmaları çalıştırıyor. Bir tanesi enflamasyon üzerindeki etkisi, bir diğeri damarlar üzerindeki etkisi ve tabii ki hücre ölümü etkisi. Enflamasyon dediğimiz zaman vücut kendisini bir şekilde hani iyileştirme sürecine alma programı diyebiliriz. Lökositler dediğimiz, akyuvarlar dediğimiz hücrelerin birbiriyle etkileşerek bir dizi zincirleme reaksiyonlar oluşturarak dokuda yarattığı bir etki enflamasyon. Kararında olduğu zaman çok güzel fakat bazen de aşırısı vücutta bir takım rahatsızlıklara yol açıyor, bazı şikayetlere yol açıyor. Bize gelen iyi huylu dediğimiz kanser dışı hastalıkların başında Graves oftalmopatisi dediğimiz tiroid hastalarında ortaya çıkan bir durum var. Görmüşsünüzdür, bazı tiroid hastalarının böyle gözleri dışarıya doğru tabiri caizse böyle pörtleme dediğimiz şekilde bir büyüme gösterir. Gözler böyle fal taşı gibi açık olur. Göz kapaklarını hareket ettirmekte zorluk çekebilir. Göz hareketlerinde zorluk çekebilir. Bunun sebebi o tiroid hastalığına bağlı gözleri hareket ettiren kasların olduğu yerde bir enflamasyon dokusu oluşmasıdır. Orada bir tutulum olmasıdır. Eğer bu hastalık başka türlü ilaçlarla kontrol altına alınamazsa yaklaşık 2 haftalık bir radyoterapi ile bu tamamen iyileşebilen bir durumdur. Çok yüz güldürücü bir sonuç alınan bir durumdur. Ve o yan etkisi de çok tolere edilebilir düzeydedir. Yani hastada görme kaybı oluşmadan göz problemini iyileştirebilmekteyiz. Bir diğeri keloid dediğimiz durumlar. Bazı kişiler cerrahi sonrasında aşırı bir reaksiyon gösterirler. Böyle kesi yerlerinde parmak kalınlığında doku oluşumu olabilir ya da kulak deldirmeye gider ama sonrasında o deliğin orada büyük kitleler oluşabilmektedir. Biz buna keloid diyoruz. Bu durumların da tedavisinde radyasyondan çok iyi sonuçlar almaktayız. Bir diğeri vertebral hemanjiyomlar. Vertebra dediğimiz omurgada işte üst üste zincir kemiklerini düşünün.
Bu zincir kemiklerin içinde damar yumakları şeklinde kitleler olabilmekte ve bunlar da ağrı ile hastanın hayat konforunu bozabilmekte. Bunlar da iyi huylu kitleler ama ağrıdan dolayı hasta tedavi ihtiyacı duymakta. Bu hemanjiyomlar da radyoterapi ile çok iyi şekilde ağrı kontrolü sağlayabilmekteyiz. Buna benzer beyin içi iyi huylu kitleler var. Mesela hipofiz adenomları, bunlar da büyüyerek göz sinirlerine bası yapabilmekte ve görmede problem yaratabilmekte ya da hormon düzensizlikleri yaratabilmekte. Bunların tedavisinde de radyoterapi çok başarılıdır. Baş boyun bölgesinde iyi huylu tümörler olabilmektedir. Radyoterapi ile o kitleler küçülebilmektedir. Bağ dokusu tümörlerinden desmoid tümörler dediğimiz ya da agresif fibromatoz dediğimiz durumlar olmakta. Bunlar da bağ dokusu içinde iyi huylu saçaklanma gibi bağ dokusu içine yayılan kitleler olup cerrahi ile tam çıkmayan durumlarda radyoterapi ile kontrol edilebilmekte. Daha pek çok var. Aklıma gelen en çok gördüğümüz tümörleri saydım. Bunlar ülkeden ülkeye, coğrafyadan coğrafyaya değişik tedavi seçenekleri olabilmekte. İyi huylu olsun, kötü huylu olsun, kimse hasta olmasın ama bir hastalık olduğunda da birlikte başarıyoruz. Herkese sağlıklı günler diliyorum.